Sesli Köşeler'de Naci Karadağ'ın kaleme almış olduğu T R yedi yirmi dörtte yer alan Hepimiz Fedon'un Mağdurlarıyız başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Çok isterdim ama başlıktaki buluş bana ait değil, telifi bir semt pazarcısından. Şöyle bir muhabbette geçmiştir. Kalabalık semt pazarında meyve satan bir pazarcı radyoyu açmış, bir yandan dinlemekte, diğer yandan rızkını kazanmaktadır. Müzik kesilir ve bir tren kazası haberi duyulur. Çorlu'daki kazanın haberinin üzerine pazarcı sabah akşam A Haber dinlemenin verdiği dolguyla Fedon'un işidir bak, öyle çıkacak deyiverir. Fedon dediği bildiğimiz saçlarıyla teni arasında yeryüzünün en muhteşem kontrastı olan sanatçı Fedon Kalyoncu değil şüphesiz. Yoksa yanık tenli, pamuk şeker saçlı, güzelim bakışlı, buğulu sesli ve bir ince ruhlu insan nasıl hızlı treni rayından çıkaracak? Toprağın üzerine rayları o mu döşemişti ki? Havuzda yirmi dört saat cemaat şeytanlaştırılıp ota çöpe FETÖ'nün, FETÖ'nün işidir diyenlerin oluşturduğu bilinçaltının sızmasından başka bir şey değildir. on yedi yirmi beş yaşandıktan sonra bu ülkedeki, hatta yeryüzündeki tüm kötülüklerin müsebbibi Fedon olmuştur artık. Sadece pazarcı gibi klasik A K P seçmeni değil, koca koca adamlar, okumuş, yazmışlar, kafası çalışanlar bile aynı kalıbı kullanmayı bir gelenek haline getirmişlerdir. Yeryüzündeki tüm mağduriyetlerin sebebi Fedon'dur. Oryantal Asena da Fedon'un mağdurudur. Türkücü İbrahim Tatlıses de, Oda T V'ci Ergenekon maşaları da cemi cümle olarak aynı mağduriyet kümesinin elemanlarıdır. Nedim Şener denen eleman da öyledir. Ne bileyim, eski bakan Erkan Mumcu da. Tayyip Bey'e sırtını yasladı yaslayalı sağlam cukkalayan Hasan Kaçan da aynı mağduriyetin kafilesindendir. Survivor finalisti Seda da. Turabi zaten gedikli mağdurdur. Fedon bu kez onu M T V yarışmasında mağdur etmeyi başarmıştır. Futbol kulüplerinden Kanarya Sevenler Derneği'ne kadar geniş bir yelpaze vardır Fedon'un mağdurları arasında. Hrant Dink'i de Fedon öldürtmüştür. Rus uçaklarını Fedon düşürmüştür. Putin'in sabah sinirlendiği rafadan yumurtanın kayısı kıvamında olmamasının da müsebbibi Fedon'dur. İtiraz edene A Haber'in yorumcuları anında mantıklı açıklama yaparak halkı ikna edecektir, emin olun. Şu Fedon arkasında bir mağduriyet ordusu bırakmıştır ki sormayın.
Ahmet Özal da ekranlara çıkıp babamı Fedon öldürdü demezdi yoksa. Siyasi olayları da Fedoncular yapmıştır. Başbuğları da, Uludere'yi de. Sarıkamış'ın zaten Fedon'un işi olduğu aşikardır. Dumlupınar denizaltını da Fedoncular torpillemiştir. Emin olun, Habil'i öldüren Kabil de Fedoncuydu derseniz, havuzun yorumcuları gece gündüz bu tezi savunabilecek manevra yeteneğine sahip duruma gelmiştir artık. Nuh tufanı kesinlikle Fedoncuların işidir. Mercidabık'ta tarafların işini Fedoncular bozmuştur. Kıbrıs onların yüzünden verilmiştir. P K K'yı onlar kurdurtmuştur. D H K P C, C I A, M I altı, sıfır sıfır yedi, K G S, O G S bunlar hep Fedon ve Fedoncuların marifetidir. Selahattin Demirtaş gibi aklı başında bir adam bile Fedon diyerek yırtmayı denemiş ve tıpkı Adnan Hocacılar, tıpkı Osman Kavala gibi nafile bir çaba içerisine girmiştir. Aklı başında bu adamların elbette Fedon filan bunların hepsinin hikaye olduğunu bildiğinden eminim. Ancak muktedirin düşmanını, nefretini kazanan kitleyi karşılarına alarak belki gücün zorbalığından yırtabileceklerini düşünmeleridir yapay Fedon mağduriyetlerinin sebebi. Elbette hiçbir işe yaramadığı gibi tarihe bu saçmalıklarla geçerek kendilerine yazık etmiştir yukarıda ismini zikrettiğim zevat. Tayyibanların yaprak kımıldasa Fedon'a yüklemelerine hiç değinmeyeyim. Perinçekgillerin bilinçli bir Fedon etiketiyle dolaşmaları ise zaten herkesin malumu. Toparlıyorum. Hasılı kelam, bu ülkeyi Fedon bu hale düşürmüştür. Ne Türkiye'si, dünyadaki bütün fenalıkların gerçek nedeni Fedon ve Fedonculardır. Trump'ı da Fedon yönetmekte. Mısır, Libya gibi ülkelerdeki tüm entrikaları bronz renkli mitolojik karakter Fedon tertip etmiştir. Anlayacağınız hepimiz külliyen Fedon'un mağdurlarıyız. Geri kalanımızsa Mustafa Keser'in askerleriydi zaten. Aşığınım yanında olamasam da yani, diyor Naci Karadağ T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.